Ee, kısa bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Evet. Ee, bugünkü konumuz Google benim işletmem. Yani halk arasında Google haritalar, işletmenizin Google'a kayıt olması. Şimdi bu Google'a nasıl kayıt olacağınız dair e, hakkında bir şey söylemeyeceğim. Bir sorun hakkında size bir şey söyleyeceğim. Google benim işletmem e, özelliğine kayıt olduğunuz takdirde bazen onaylanamama gibi bir durum söz konusu oluyor. Şimdi adım adım bunu nasıl çözeceğinizi anlatacağım. Ee, ve Google Benim İşletmem'de dikkat edeceğiniz şeylerden de bahsedeceğim. Google Benim İşletmem'in ne olduğunu öncelikle söyleyeyim. Google Benim İşletmem ücretsiz olarak sunulan bir Google aracı. İşletmenizin Google'da bulunabilmesini sağlayan <clears throat> ve işletmeniz hakkındaki doğru bilgilere ulaşılmasını sağlayan bir özelliktir. Google tarafından sunulan. Tamamen ücretsizdir. Ee, işletmenizin web sitesi, telefon numarası, adresi, e, müşteri yorumları, hangi saat aralığında açık olduğu, hangi günler açık olduğu vesaire vesaire tüm bilgilere, resimlerine falan e, müşterileriniz kolaylıkla oradan ulaşabilir ve müşterileriniz yorum da yapabilir. Bu sayede çok yorum aldıysanız e, gelen yeni müşteriler daha önceki müşteriler memnunmuş deyip e, sizin işletmenizi daha çok tercih edecektir. Bu yönden de iyi bir fırsatı var. Şimdi e, Google Benim İşletmeme gelelim. Öncelikle nasıl kayıt olacağınızı anlatmayacağım. Çok basit. Google'a giriyorsunuz. Google Benim İşletmem diyorsunuz. Mail adresinizi seçiyorsunuz ve sonra işletme bilgilerinizi girip kayıt oluyorsunuz. Bu süreçte Google sizin adresinizi doğrulamak için, sizin cidden o adreste olduğunuzu anlayabilmek için, emin olabilmek için adresinize Amerika'dan bir posta gönderiyor. Bayağı posta kutunuza, yani adresteki kargo olarak geliyor adresinize. Ve bu gelen e, kargonun içinde bir kod oluyor. Bu kodu Google'ın benim işletmem sayfasından doğruluyorsunuz ve işletmeniz oraya kayıt olmuş oluyor. Fakat e, bu kodun gelmesi on dört gün sürüyor. on dört günü aşan durumlar da olabiliyor. E, ve bazen kod gelmiyor. on dört günü aştıysa bence çok beklemeyin. Çünkü benim e, yardımcı olduğum birçok işletmede maksimum yedi gün sürdü. Yani on gün on gün süren de oldu gerçi. on gün süren de oldu ama ya on dört günü geçen olmadı. Hatta on gün süren Covid dönemindeydi. Hani kargoların o çok sıkıntılı olduğu dönemde on günü geçmedi o, o zaman bile. Ve eğer on dört gün oluyor ve geçiyorsa e, Google'da bir sıkıntı var demektir. Tekrar tekrar adresinize kod göndermeye çalışmayın çünkü gelmeyecek. <laughs> Yani ben buradan söyleyeyim, gelmeyecek. Şimdi şöyle yapmanız gerekiyor. <clears throat> Benim bir tane işletmemin başına geldi bu. E, kodun gelmeme durumu. Bu e, kod gelmediği zaman Ee, yapabileceğiniz şeyler kısıtlı ve en mantıklı yapabileceğiniz şey ise Google uzmanlarıyla iletişime geçmeniz ve geçtiğiniz Google uzmanlarıyla görüntülü görüşme yaparak adresinizi doğrulamanızdır. Google uzmanları, Türkçe konuşan bayağı Google uzmanları sizinle e, görüntülü olarak konuşuyor. Binanın dışını, içini, adresinizin sokaklarını vesaire göstererek adresinizi doğruluyorsunuz. Bu bu şekilde işliyor. Peki Google uzmanlarıyla nasıl iletişime geçiyoruz? Google'a Google Destek, Google Yardım vesaire yazdığınız zaman e, bilgilerinizi giriyorsunuz. Bir sayfa çıkıyor ve bilgilerinizi istiyor, adınızı istiyor, sorununuzun ne olduğunu soruyor vesaire vesaire ve siz detaylı bir şekilde yazıyorsunuz. Mail adresinizi de yazıyorsunuz ve Google e, bu e, destek talebinizden sonra sizin mail adresinize birkaç tane makale gönderiyor. Yani bunlar, bunlar, bunlar sizin sorununuzu çözebilir diyor. Ve şöyle diyor, eğer ki diyor bu makalelerde bahsedilen çözümler sorununuzu çözmediyse bu maili yanıtlayarak Google uzmanlarıyla görüşebilirsiniz diyor. Bu, bu çok güzel bak. Yapmanız gereken, geldi ya o mail. Bu maili yanıtlayarak dedi ya, hemen onun altına iniyorsunuz ve orada yanıtla diye bir buton var. Tamam mı? Gmail'de, bütün mail uygulamalarında vardır yanıtla. Yanıtla diyorsunuz ve gönderdiğiniz soru, çözüm önerileri sorunumu çözmedi. İşletmeme tekrar sorununuzu açıklayıcı bir dilde yazmanız gerekiyor. İşletmemi Google haritalarda doğrulamak istiyorum. Google benim işletmeme kayıt olmak istiyorum. Ancak adresime kod gelmiyor. Google uzmanlarıyla görüşmek istiyorum deyip gönderiyorsunuz. E, genelde ertesi gün cevap gelir. Birkaç gün sürebilir bu cevap. Google uzmanı size mail atıyor. Sorunuzu çözmek için elimizden geleni yapacağız. <laughs> Telefonunuza Google Meet uygulamasını indirmenizi istiyor. Google Meet bir Google'ın görüntülü görüşme uygulaması. Ve diyor ki bize müsait olduğunuz saatleri ve günleri söyleyin. Size bir randevu ayarlayalım diyor. Mesela dersiniz ki haftaya işte şu günle şu gün arasında, şu saatle şu saat aralığında müsait oluyorum diyorsunuz. Onlar da size bir tarih belirliyor ve o gün e, telefonunuza indirdiğiniz Google Meet uygulamasıyla size mail üzerinden Google tarafından gönderilen linkle bir görüntülü görüşme sağlıyorsunuz. Google uzmanı size bir link gönderiyor. O saat geldiğinde linke tıklıyorsunuz ve görüntülü görüşmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi e, burada dikkat edilmesi gereken birkaç tane şey var. Birincisi, Google Meet uygulamasına bu e, işletme, Google benim işletmem hesabına kayıt olduğunuz Gmail adresinizle giriş yapmanız gerekiyor. Bir. İkincisi, onların belirttiği saat diliminde, işte şu saatte şu saat arasında e, linke tıklayarak giriş yapmanız gerekiyor. Ve Google uzmanı belki geç gelebilir. on on beş dakika, belki yirmi Şimdi gürültü geliyor. yirmi dakika beklemeniz gerekebilir. Bekleyin. Ee, ve şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Google uzmanı bazen görüşmeye gelmiyor. <laughs> Yani benim bir kere işletmemin hesabının doğrulanmadığı gibi bir durum oldu. Ve o işletmeme e, Google'dan destek almaya çalıştık. Ve onda da Google bize görüntülü görüşmede katılmadı. Yani kendi randevu belirtti, saat belirtti ve katılmadı. E, böyle bir durum yaşanabiliyor. Bunda panik yapmayın. Aynı mail üzerinden tekrar yanıtla deyin. O konuştuğunuz mail vardı ya. E, böyle böyle bize randevu verdirmiştiniz ve kimse gelmedi diye belirtin. Bizde şöyle oldu. Teknik bir sıkıntı oldu. O yüzden sizle görüşemedik. Özür dileriz. Yarın aynı saat diliminde tekrar görüşmek için size link gönderiyoruz diyorlar ve link gönderiyorlar. Ee, ertesi gün aynı saat diliminde linke tıklıyorsunuz ve görüntülü görüşmeyi başlatıyorsunuz. Sorununuz bu şekilde çözülüyor. Görüntülü görüşmede binanızın dışını, e, işletmenizin içini, e, yolu, bilmem ne, ıvır zıvır bir sürü şeyin <clears throat> görüntü göstermenizi istiyorlar ve bu şekilde işletmenizi doğruluyorlar. Bu görüntülü görüşmeden yaklaşık yirmi dört saat sonra işletmeniz doğrulanmış oluyor. Bu süre birkaç gün sürebilir ama doğrulandıktan sonra zaten size mail gelir, işletmenizi doğruladık, gerekli düzenlemeyi yapabilirsiniz diye. Ondan sonra da işletmenizin resimleri, adresleri, ıvır zıvır her şeyi düzenleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir önerim olacak size. Google benim işletmem hesabınız yayına alındıktan sonra eski müşterilerinize ya da böyle çevrenizden birkaç kişiye, sizin işletmenizi tanıyan, bilen kişilere e, orada şey var, paylaş butonu var. Paylaş butonuna tıklayarak bir link oluyor. O linki gönderin ve e, eski müşterilerinizin Google hesabınıza beş yıldız vererek e, yorum yapmasını sağlayın. Bu sayede işletmeniz e, daha profesyonel ve beş yıldızlı olarak görünecektir. Bu da sizin için iyi olacaktır. Durum bu şekilde. Google benim işletmeme kayıt olurken adresinize kod gelmeme gibi bir sorunu bu şekilde kolaylıkla çözebilirsiniz. Ve benim önerim kesinlikle Google benim işletmeme kayıt olun. Google aramalarında çıkarsınız. Google aramalarında çıktığınızda müşteriler size çok güzel ulaşır ve müşterilerinize güven verir. Bak bunu ben çok gördüm. Ee, Google'da sizi bulamıyorum, adresinizi işte yol tarifi alamadım bilmem ne diyenler çok alıyor. Ve Google'da sizi bulamadım, acaba siz dolandırıcı mısınız diye şüpheyle yaklaşanlar oluyor. O yüzden Google benim işletmem artık önemli. Bunu bu şekilde halledebilirsiniz. Ee, nasıl kayıt olacağınızı anlatmayacağım. Bunun için ayrıca bir eğitim hazırlayacağım. O zaman yapabilirsiniz. Eğitim bekleyemem ben diyorsanız da internette bir sürü kaynak var. Ki bir kaynağa ihtiyacınız da yok. Emin olun Facebook'a, Instagram'a kayıt olmaktan farklı zor bir şey değil. Girin kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. E, aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Çünkü ben yorumlarda sorulan soruları tek tek cevaplıyorum. Kanaldaki abone sayısı Böyle kontrol edilemeyecek bir sayıya ulaşana kadar ben elimden geldiğince herkese tek tek yardımcı olurum bak. Ciddi söylüyorum. Yoruma yazın. Şunu yaptım olmadı, şöyle oldu olmadı yazın. Ben ilgilenirim. Benim eski abonelerim de çok iyi bilir nasıl yani güzel ilgilendiğimi yani. Bu emeklerimin karşılığı olarak da abone olup beğenirseniz çok minnettar olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.